iki bin on bir senesi Van depremi oldu. Van yıkıldı, yerle bir oldu. Biz de tırlarla konteyner çekiyoruz Van'a. İkinci servisimizde Patnos'un çıkışında eksi otuz derecenin üstünde bir soğuğa yakalandık. Araçlarımızın mazotları dondu. Biz iki arabayız, yeğenimle ben. Kendimizi arabanın biri pırpırladı ama öbürü de pırpırlıyor artık. Bitmek üzere işi. Kendimizi Patnos'un çıkışında petrole attık. Arabadan aşağı indik. Çocuklar hemen koştular, geldiler yanımıza iki tane delikanlı. Abi içeride soba yanıyor, gelin buraya. Bizim arabaların ısıtma vebastoları falan da donduğu için soğuk. Korkudan giremedik içeriye. Niye? Çünkü biz o güne kadar biliyoruz ki oralar hep terörist yatağı. Biz burada uyursak bizi keserler, vururlar. Öyle düşünüyoruz. Girmedik. O soğukta Kırım iti gibi titredik o arabanın içinde. Biz o arabalarda yattık, soğuk arabalarda, eksi otuzlarda yorgana sarılarak. Sabah oldu, yeşil bir Renault on dokuzuyla pardüseli bir abi geldi. Petrolün sahibi, çocukların babası. Geldi, ne yapıyorsunuz siz, kimsiniz? E dedik dayı böyle böyle bizim arabamız dondu. Hemen çocuklara emir verdi. Çabuk lan dedi, ateş mateş yakın bu arabanın altına, bu arabayı bir şekilde çalıştırın dedi. O arada arabanın marş dinamosu da bozuldu. Söktüler, marş dinamomuzu yaptırdılar, arabamızı çalıştırdılar. Biz içeriye bir girdik ofise, sıcağa. Bir baktım duvarda Atatürk resmi. Bir baktım kocaman bir pano var, Ergenekon destanı. Ne oluyor dedim ya. Ney ne oluyor dedi adam. Dedim abi biz akşam soğukta donduk. Korkudan biz buraya içeriye giremedik dedim ya. Niye giremediniz dedi. Dedim biz hani buraları korkuyoruz abi, biz buraları terörist sanıyoruz. Olur mu kardeşim öyle şey dedi ya. Nasıl yattınız o arabada tenekenin içinde? E, korkudan yattık dayı dedim be. Orada anladım ki ben öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Şimdi size soruyorum. Bir Vanlı'nın arabası İstanbul'da, Düzce'de, Adapazarı'nda, İzmit'te aynı şekil olsa, donsa kaç kişi yardım eder onlara? Kaç kişi çocuk çoluğuna emir verir, çalıştırın bunların arabasını yapın diye? Kimse boş konuşmasın kardeşim. Biz o bölgelerde güzel insanlar, güzel arkadaşlar olduğunu öğrendik. Öğrendik de yıllardır bize kötü gösterdiler. Kötü gösterdiler kardeş.